Yine tarihi bir yerdeyiz. Bakalım tanıyabilecek misiniz? Her yer cıvıl cıvıl. Bursa'ya, Bursa merkeze dolmuşlarla yirmi dakika mesafede, kendi aracınızla on beş dakikalık bir mesafe de olan Cumalıkızık Köyü. Tarihi Cumalıkızık Köyü. Bugün pazar günlerden ziyaretçiler öyle kalabalık. Otoparklar full dolu. Cumalıkızık Köyü'nün otoparkları. Burada da bir ziyaretçimiz var. Hello. Welcome. Welcome. This is Cumalıkızık. Beautiful. Her tarafta kır kıyamet su var ama buranın köyün suyu şifalı olabileceği için çeşmenin başındaki kuyruk böyle takı taklavat, hırdavat. Burada da Cumalıkızık köyünün kendi ürünleri, bahçe ürünleri satışılıyor. Hayırlı işler olsun teyzeciğim. Bu evlerde gözleme yapılıyor. Gözleme evi. Tabii birkaç dizi çekildi burada. Ama bir Bursalı olarak şöyle söyleyeyim. Cumalıkızık köyüne o çekilen dizilerin katkısı olduğunu zannetmeyin. Burası zaten Cumalıkızık'tı. Cumalıkızık'ı Cumalıkızık yapan kendi tarihi, kendi kültürü, kendi yaşam biçimi. Herhalde esnaf arasında bir anlaşmazlık yaşandı. Osmanlı'dan önce Rum döneminden yapılmış olan evler. Köyün yapısı zaten Rum mimarisini andırıyor.
Yeri de çek.
Evet, taş.
Osmanlı'dan taş.
Bursa'ya geldiğiniz zaman gelip görmenizi, gezmenizi istediğim yerlerden birisi Cumalıkızık.
Kapı süsleri ne kadar?
Evet, buradan incik, boncuk, tesbih, bileklik. Acaba Bursaspor bilekliği var mı ya? Beşiktaş var. Fenerbahçe, Galatasaray. Aa, siyah. Demek ki yokmuş. Olmasını isterdim ama olur be, bir gün o da olur. Birazdan köy kahvesine gidip narlı soda eşliğinde Türk kahvesi içeceğiz. Beğendiğim mekanlardan biri Cumalıkızık'ın köy kahvesi.
Gitti mi?
Hayır demem vallahi.
Ne diyor?
El emeği, göz nuru ürünler Cumalıkızık'ta sizleri bekliyor. Üç tanesi altmış lira. Magnetler.
Ha?
El yapımı. Bunlar gerçekten güzel. Şunu alalım bari. Evimizin bir köşesine asarız. Buzdolabının üstüne.
Niye sen kaçıyorsun?